Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla, güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Herkesin yakından takip ettiği Green Card çekiliş başvuruları dört Ekim tarihi itibariyle başladı. Yaklaşık iki hafta oldu arkadaşlar. dört Ekim itibariyle başvurular başladı. Şu an sistem açık. Sisteme girip Green Card çekiliş başvurunuzu yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi her yıl ben de bu konuyla ilgili videolar çekip kanalda paylaşıyordum. Fakat bu yıl biraz gecikme oldu. Bu gecikme için kusura bakmayın. Bir önceki paylaştığım videoda da bahsetmiştim. Yaklaşık dört buçuk beş aydır YouTube'a video çekmiyordum. Dolayısıyla bu videoda e, maalesef biraz gecikti. E, şu an bu videoyu çekiyorum. Sizlerle paylaşacağım. E, en kısa zamanda da kanalda olacak. E, bildiğiniz gibi her yıl e, Ekim ayında Green Card çekiliş başvuruları başlıyor. Yaklaşık bir ay sürüyor. Bu bir aylık süre zarfında Green Card çekilişine başvuru yapabilirsiniz. Çekilişe başvuru yapmadan önce bilmeniz gerekenler neler, biraz bunlardan bahsedeyim. Öncelikle çekiliş kesinlikle ücretsiz. Herhangi bir ücret talep edilmiyor. Çekiliş sadece bir site üzerinden yapılıyor. O da Amerikan hükümetinin belirlemiş olduğu resmi site üzerinden çekilişe başvuru yapıyorsunuz. Bunun dışında bu yılki çekilişlerde herhangi bir e, pasaport şartı aranmıyor. Pasaport istenmeyecek. Çekilişe başvuru yapmanız için gerekenler bir adet fotoğraf. Bu fotoğrafla ilgili zaten önceki yıllarda video çekmiştim. Nasıl olmalı, nelere dikkat etmelisiniz. Onun da linkini e, yukarı bırakacağım. E, linke tıklayıp göz atabilirsiniz. Bunun dışında güncel bir e-posta adresi. Başka da herhangi bir, bir şeye ihtiyacınız yok. Form çok zor bir form değil. Ee, geçen yılda doldurmuştuk. Ee, bu yılda dolduracağız. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Hemen hemen aynı. Formun tamamı İngilizce. Formu doldururken nelere dikkat etmelisiniz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Birincisi, kesinlikle İngilizce karakter kullanıyorsunuz. Eğer isminiz Türkçe karaktere sahip ise kesinlikle İngilizce karakter kullanmaya dikkat edin. Zaten birazdan formu dolduracağım. Orada da göstereceğim size. Bunun dışında güncel bir e-posta adresi kullanıyorsunuz. Formda kullanacağınız fotoğraf son altı ay içerisinde çekilmiş bir fotoğraf olmalı. Fotoğrafın özellikleriyle ilgili zaten linki yukarı bırakacağım. Formu doldururken kesinlikle güncel bir tarayıcı kullanın. Çünkü eski tarayıcılar bazen hata verebiliyor. Bunun dışında başka söyleyebileceğim çok fazla da bir şey yok. Hızlı bir şekilde formu doldurabilirsiniz. Çok yavaş doldurursanız sistem bazen sizi atıyor. Tekrardan baştan doldurmak zorunda kalıyorsunuz. Bu noktada hızlı ve dikkatli bir şekilde İngilizce karakter kullanarak formu doldurabilirsiniz. Ben de birazdan formu sizlerle birlikte dolduracağım. Örnek bir form dolduracağım. Bu örnek form yardımıyla siz de Green Card çekilişine başvuru yapabilirsiniz. Son olarak formu dediğim gibi herkes doldurabilir. Sadece biraz İngilizce ihtiyacınız var. Eğer İngilizce bilmiyorsanız İngilizce bilen bir arkadaşınızdan, bir tanıdığınızdan yardım alabilirsiniz. Ha diyorsanız ki benim formu doldurmaya vaktim yok, doldurmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum. E bu noktada benden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Bununla ilgili mail adresime mail atmanız yeterli ya da Instagram üzerinden bana direkt mesaj atabilirsiniz. E dediğim gibi çok zor bir form değil. Herkes doldurabilir. Bunun dışında başka da söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Çok fazla uzatmadan birazdan formu sizlerle birlikte dolduracağım. Formu doldururken ekran paylaşacağım. Formu doldururken bir kişi için değil bir aile için dolduracağım. Yani bir eş, çocuk, üç kişilik bir aile için formu dolduracağım. Çünkü geçtiğimiz yıllarda tek bir kişi için formu doldurmuştum. Birçok arkadaş yorum yazmıştı. Yani evli arkadaşlar için nasıl yapacağız, çocuğu olan arkadaşlar için nasıl yapacağız diye. Bu yılki formda üç kişilik bir aile için formu dolduracağım. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hepsini detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. O zaman hiç zaman kaybetmeden formu doldurmaya geçelim. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi D V yirmi yirmi beş Green Card çekiliş başvurusunu gerçekleştireceğiz. Öncelikle ben bu başvuru yaparken Google Chrome tarayıcısını kullanıyorum. Bazı tarayıcılar hata verebilir. Bu yüzden güncel bir tarayıcı kullanmanızda fayda var. Şimdi öncelikle Google arama motorunu açtık. Buraya D V lottery nokta state nokta gov yazıyorsunuz. Daha sonrasında açılan sayfada ilk baştaki linke tıklıyorsunuz. Daha sonrasında karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada e, D V yirmi yirmi beş e, Green Card başvurusuyla ilgili birçok bilgi mevcut. E, hatta bunu eğer tarayıcınızda eklenti varsa buradan Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. İngilizceniz kötüyse görmüş olduğunuz gibi burada birçok bilgi mevcut. E, giriş talimatları diyor. Yani bu D V yirmi yirmi beş talimatları. Buna tıkladığınızda böyle bir sayfa açacak. Burada resmi siteye yönlendiriyor. Burada görmüş olduğunuz gibi D V yirmi yirmi beş ile ilgili talimatlar mevcut. İsterseniz bunları da göz atabilirsiniz. Bunun dışında fotoğraf örnekleri var. Yine buna tıkladığınızda sisteme yükleyeceğiniz fotoğraf nasıl olmalı? Bununla ilgili e, detaylı bilgi mevcut. Yine buradan eğer fotoğrafınızı sistem kabul etmiyorsa Photo Tool seçeneği var. Buna tıkladığınızda buraya fotoğraf yükleyip fotoğrafı kırpabiliyorsunuz. E, bununla ilgili zaten fotoğraf videosu çekmiştim. E, orada anlattım. Onun linkini de e, videoda paylaşacağım sizlerle. Bunu da kapatalım. Şimdi burada aşağıda ne var? D V katılımcı durum kontrolü diyor. Burada işte D V yirmi yirmi beş süreci ile ilgili bilgi veriyor. Yani dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde e, bu yılki başvuru sonuçlarınız açıklanacak. E, bu yılki başvurularda dört Ekim iki bin yirmi üçte başlamış. yedi Kasım iki bin yirmi üçte sona erecekmiş. Yani yedi Kasım'a kadar vaktiniz var. E, bu tarihe kadar Green Card çekilişine başvuru yapabilirsiniz. Şimdi buradan girişi başlat dediğinizde artık e, başvuru formunu yavaştan doldurmaya başlayacağız. E, şimdi Türkçe'ye çevirdiğinizde bazen hata verebiliyor. Ben tekrardan İngilizceye çeviriyorum. E, daha sonrasında buna tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada buradaki karakterleri giriyorsunuz.
Submit diyorsunuz ve şu anda e, başvuru formu açıldı. Görmüş olduğunuz gibi e, burada e, başvuru formunu görebiliyoruz. Yine buradan üst kısımda e, tarayıcınızda eklenti varsa buna tıkladığınızda Türkçe'ye çevirebilirsiniz. E, ama dediğim gibi Türkçe'ye çevirdiğinizde bazen hata verebiliyor. İngilizce yapmanızda fayda var. Şimdi e, formu doldurmaya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle formu doldururken herhangi bir noktalama işareti kullanmayın. Bunun dışında kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Tamamen İngilizce karakterle noktalama işareti kullanmadan formu doldurun lütfen. Şimdi ben burada e, formu doldururken hmm, Türkçe karakterlerin olduğu isim ve soy isimleri kullanacağım. Dolayısıyla nasıl doldurmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü e, birçok e, insanın Türkçe karaktere sahip ismi mevcut. Dolayısıyla hem onlara yardımcı olmak amacıyla hem de formu e, Türkçe karakter olan isim ve soy ismini nasıl dolduracaksınız onu göstermiş olacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Birinci kısım name diyor. Burada ilk başta last name diyor. Last name dedi yani soy isminizi yazıyorsunuz. Biz buraya şimdi soy ismimiz Baş olsun. E, İngilizce karakter kullanarak B A S yani Bas şeklinde yazacaksınız. Daha sonrasında first name diyor. Yani isminizi soruyor. Buraya da biz ismimiz Barış olsun. Ee, Barış'ı da şöyle yazıyorsunuz. Baris şeklinde yazacaksınız. Ee, orta isminiz yani ikinci bir isminiz varsa onu da girebilirsiniz. İkinci bir isminiz yoksa no middle name diyorsunuz. Biz ikinci bir isim de girelim. İkinci ismimiz de Ali olsun. Ali. Ali zaten full İngilizce karakter olduğu için herhangi bir değişiklik olmuyor. Daha sonrasında cinsiyetimizi seçiyoruz. Buraya erkek diyoruz. Daha sonrasında üçüncü kısımda doğum tarihi diyor. Doğum tarihinde dikkat etmeniz gereken ilk başta ayı yazıyorsunuz. Daha sonrasında günü yazıyorsunuz. Daha sonrasında yılı yazıyorsunuz. Yani atıyorum ne zaman? Kasım ayında doğdunuz. Kasım ayında doğduğunuz için buraya on bir yazacaksınız. Kasım'ın kaçında doğdunuz? yirmi beşinde doğdunuz. Yıl olarak da bin dokuz yüz doksan yedi diyelim. Burayı bu şekilde doldurdunuz. Daha sonrasında hemen dördüncü kısma geçiyoruz. Dördüncü kısımda dikkat etmeniz gereken ne? Şimdi hemen onu söyleyeyim size. Şimdi burada doğduğunuz e, şehri soruyor. Burada doğduğunuz şehir kimlikte ya da eğer pasaportunuz varsa pasaportunuzda nasıl yazıyorsa o şekilde yazıyorsunuz. Atıyorum e, kimliğinizde il olarak mı yazıyor? İl olarak yazıyorsunuz. Eğer ilçe olarak mı yazıyor? İlçe olarak yazıyorsunuz. E biz şimdi buraya e, il olarak girelim. İstanbul diyelim. İstanbul. Çok affedersiniz. İstanbul dedik. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Bunda dolu. Daha sonrasında doğmuş olduğunuz ülkeyi soruyor. Buraya tabii ki Türkiye'den başvurduğunuz için Türkiye yapacaksınız. Hemen buradan Türkiye'yi bulalım. Türkiye görmüş olduğunuz gibi. E, altıncı kısmı e, Evet şeklinde geçebilirsiniz. Burası çok önemli bir şey değil. İsterseniz bunu Türkçe'ye çevirelim. Burada ne yazıyor? Hemen ona da bakalım. Uygun olduğunuz ülke normalde doğduğunuz ülkeyle aynı olacaktır diyor. Uygun olduğunuz ülke yaşadığınız yerle bağlantılı değildir. D V programına uygun olmayan ülkede doğduysanız lütfen e, uygun ülke açıklamasını girerek burada durumunuzu seçin. Yani burada aslında bazı ülkeler e, Green Card çekilişine başvuru yapamıyor. Dolayısıyla e, eğer o başvuru yapamayan ülkelerden birinde doğduysanız burada hayır deyip e, no deyip buradan o ülkeyi seçiyorsunuz. E, bizim ülkemiz herhangi bir problem yaratmadığı için, yani başvuru yapabileceğimiz bir ülke. Dolayısıyla yes diyoruz. Burayı geçiyoruz. Daha sonrasında fotoğraf kısmı var. Fotoğraf kısmında da e, bununla ilgili zaten link paylaşacağım sizlerle. E, fotoğrafı istenilen boyutta, ölçüde hazırladıysanız daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi Choose seçeneğinden daha önce de ben hazırlamıştım. Bu arada ben Green Card çekilişine de e, bu fotoğrafla başvurdum. Aynı fotoğrafı kullanıyorum. E, fakat şöyle bir şey var. Şimdi aynı fotoğrafı kullanıyorum derken e, her sene kullanacağınız fotoğrafı değiştiriyorsunuz. Yani ben şimdi burada örnek olarak veriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle e, kullanacağınız fotoğraf son altı ay içerisinde çekilmiş güncel bir fotoğraf olmalı. Her sene başvurularda aynı fotoğrafı kullanmayın. Sistem otomatik olarak e, algılıyor ve e, başvurunuzu geçersiz sayıyor. Dolayısıyla güncel bir fotoğraf kullanmanıza fayda var. Bu arada fotoğrafın arka planı beyaz veya açık renk olmalı. Görmüş olduğunuz gibi benim kullandığım fotoğrafta bej renkte bir arka plan var. Bu herhangi bir problem yaratmıyor. Dediğim gibi ben bu fotoğrafı kullanarak e, çekilişi kazandım. Yani beyaz, bej, açık tonlar kullanırsanız herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Tekrar söylüyorum, e, kullanacağınız fotoğraf son altı ay içerisinde çekilmiş güncel bir fotoğraf olmalı. Evet, bunu da yaptıktan sonra daha sonrasında adres kısmına geliyoruz. Adres kısmında burada çok önemli değil. E, A seçeneğini optional diyor. Yani boş bırakabilirsiniz. Biz direkt B seçeneğiyle adresimizi yazalım. Adres olarak da ne diyelim? Görmüş olduğunuz gibi burada e, adres mevcut. Ben yine buradan Türkçe karakterlerin olduğu bir adres yazayım. Yani buradaki adresi yazalım. Türk Ali M H. Yani burada Mah da yazabilirsiniz. M H de yazabilirsiniz. Yani burada mahalle. Ya adres çok önemli değil. Yani başvuru formunda o kadar önemli değil ama Green Card çekilişini kazandıktan sonra e, ciddi anlamda formu doldururken çok dikkat etmelisiniz adres kısmına. Türk Ali Mah dedik. E, Yıl, Yıldız A P T dedik. Daha sonrasında No beş dedik. Bu kadar. Eğer adres kısmı, yani adresiniz çok uzunsa ikinci kısmında, yani C kısmında devam edebilirsiniz. Yani atıyorum çok uzun bir adrese sahipsiniz. Yani mahallenin ismi ya da apartmanın ismi çok uzun. Yetmediyse C seçeneğine geçip orayı da doldurabilirsiniz. Daha sonrasında City Town diyor.
City Town dedi, ilçeyi soruyor aslında. Buraya biz ne diyelim? Beşiktaş diyelim. Beşiktaş. Besik sorry, Beşiktaş. Yani tamamen İngilizce karakter kullandım. İlk e, E kısmına geçiyoruz. E kısmında state. Yani state dedi aslında ili soruyor size. Buraya da İstanbul yazıyorsunuz. Daha sonrasında posta kodu biliyorsanız yazın. İşte otuz dört bin üç yüz elli yediymiş. Ee, bilmiyorsanız burada no postal code diyor. Onu seçebilirsiniz. Daha sonrasında country'ye geliyoruz. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz. Aşağı inelim. Nerede? Türkiye. Burada seçtik. Adres kısmını doldurmuş olduk. Daha sonrasında e, şu an yaşadığınız e, yeri soruyor. Yine Türkiye'yi seçersiniz, eğer Türkiye'de yaşıyorsanız. Bu arada formu hızlı bir şekilde doldurmaya çalışın. Çok yavaş olursanız sistem hata verebilir. E, telefon numarası kısmına geldik. Bu optional, isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz yazmayabilirsiniz. Ama e, yazıyorsanız e, kesinlikle e, başına çift sıfır koyuyorsunuz. Çift sıfır beş yüz otuz üç iki yüz kırk beş diyelim, altmış beş yetmiş sekiz salladım şu anda bir numara. Herhangi bir numara. Buradan da e, numaranızı girebilirsiniz ya da girmeyebilirsiniz. Tamamen optional bir şey bu. E, daha sonra mail adresine geliyorsunuz. Mail adresi görmüş olduğunuz gibi burada zaten benim kayıtlıymış. Bu mail adresini girdim. Bu arada mail adresi çok önemli. Çünkü e, Green Card çekilişini kazanırsanız çekilişi kazandıktan sonraki bütün süreç burada vermiş olduğunuz mail adresi üzerinden ilerleyecek. Yani elçiliğin e, size atacağı işte mülakat maili, bunun dışında birçok mail e, bu adrese gönderilecek. Bu yüzden burada kullanacağınız mail adresi güncel bir mail adresi olmalı. Bu arada e, adres kısmında da dediğim gibi kesinlikle noktalama işareti kullanmıyorsunuz. Türkçe karakter kullanıyorsunuz. Bunu da anlattıktan sonra geliyoruz eğitim durumu kısmına. Şimdi eğitim durumu kısmı e, önemli. Burada bazı şeyler karıştırılabiliyor. Ben şimdi burada sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi öncelikle e, birinci seçenek, yani primary school dediği ne oluyor? Hemen size onu anlatayım. Aslında primary school dediği ortaokul ya da ilkokul terk. Yani eğer ortaokul ya da ilkokul mezunuysanız bunu seçiyorsunuz. Bu seçeneği. Eğer e, ikinci seçenekte high school degree, yani lise terkseniz ikinci seçeneği seçiyorsanız, eğer e, lise mezunuysanız high school degree seçiyorsunuz. Zaten Green Card çekilişine başvuru yapabilmeniz için en az lise mezunu olmanız gerekiyor. Bunun dışında üçüncü pardon dördüncü seçenek vocational school dediği de aslında meslek okulu. Yani eğer e, iki yıllık meslek yüksek okulundan mezunsanız vocational'ı seçiyorsunuz. Bunun dışında eğer meslek lisesi mezunuysanız yine high school degree seçebilirsiniz.
Bir sonraki seçenekte Some University Courses diyor. Burada aslında e, bahsettiği üniversite terk. Yani üniversiteyi bitirmediyseniz, terk ettiyseniz bunu seçiyorsunuz. Daha sonrasında zaten e, bir sonraki seçenekte de üniversite degree diyor. Yani üniversite mezunu. Onun dışında alttaki Some Graduate Level Courses dedi aslında yüksek lisans terk oluyor. Onun altındaki de Master Degree, yani yüksek lisans mezunu. Yine bir sonraki seçenekte doktora terk. Onun altındaki de doktora mezunu oluyor. E biz şimdi burada üniversite mezununu seçiyoruz. Ee, onun dışında eğer hmm, lise mezunu değilseniz ve Green Card çekilişine başvuru yapmak istiyorsanız beş yıllık tecrübe gerektiren bir işte en az iki yıllık bir iş tecrübeniz olması gerekiyor. O işlere de şuradaki linkten ulaşabilirsiniz. Bunların e, bazı puanları var. Buradan e, job kısmından, yani job zone kısmından bu işleri bulabiliyorsunuz. Bunlara detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ben şimdi video uzatmamak için çok e, buraya devam etmeyeceğim. Evet. E, eğitim kısmında doldurduktan sonra bir sonraki seçeneğe geliyoruz. E, medeni haliniz, yani şu anki durumunuz, evli misiniz, bekar mısınız? Biraz e, bununla ilgili bir soru gelecek. Burada da e, eğer bekarsanız unmarried'i seçiyorsunuz. Eğer evliyseniz ve e, eşiniz hmm, Amerikan vatandaşı ve green card sahibi değilse e, married and my spouse not U S citizen or U S lawful permanent residence seçeneğini seçiyorsunuz. Eğer eşiniz, daha doğrusu eğer evliyseniz ve eşiniz green card sahibi ya da Amerikan vatandaşı ise üçüncü seçeneği seçiyorsunuz. Eğer boşandıysanız divorced'ı seçeceksiniz. Eğer dulsanız e, widowed dediği seçeneği seçiyorsunuz. Tam telaffuzunu bilmiyorum. Eğer e, eşinizle ayrıysanız e, burada aslında ayrılıktan kastımız şu: mahkeme kararıyla bir ayrılık söz konusuysa burada legally separated diyor. Bunu seçeceksiniz. E, ben şimdi e, evli arkadaşlar için bu formu dolduracağımdan dolayı e, ikinci seçeneği seçiyorum. Çünkü e, sonuç itibariyle evlisiniz ve eşinizin herhangi bir Amerikan vatandaşı veya green card sahibi değil. Dolayısıyla ikinci seçeneği seçeceksiniz. Daha sonrasında aşağı geliyoruz. Çocuk kısmına geliyor. Çocuğunuzun sayısını soruyor. Eğer çocuğunuz yoksa sıfır yazıyorsunuz. Çocuğunuz varsa bir yazıyorsunuz ya da kaç tane varsa. Ee, biz şimdi bir tane çocuğumuz olduğunu düşünelim. Çok affedersiniz. Daha sonrasında e, continue diyoruz. Sonra part iki kısmına geçiyor. Part iki kısmında da e, bu sefer eşinizin ismini soruyor. Bu sefer eşimizin ismini yine e, İngilizce, Türkçe karakterlere sahip bir isim olsun. Soy isim zaten Bas olacak.
İsme de Tuğba diyelim. Tugba yazacağız. İkinci ismi olmasın. Daha sonrasında doğum tarihini soruyor. Yine ay yıl şeklinde yazalım. Buna da on iki diyelim. Güne de üç diyelim. Yıla da bin dokuz yüz doksan dokuz diyelim. Daha sonrasında cinsiyetini soruyor. Cinsiyeti tabii ki de kadın olacak. Ee, bunun dışında on üçüncü seçenekte, e, eşinizin doğduğu yeri soruyor. Yine buraya biz İstanbul diyelim. İstanbul. Bu arada dediğim gibi yani pasaportta ve kimlikte nasıl yazıyorsa aynı şekilde buraya giriyorsunuz. Burada doğduğu ülkeyi soruyor. Yine Türkiye yazalım buraya. Eğer farklı bir ülkede doğduysa onu da yazabilirsiniz. Türkiye diyelim. Onun dışında fotoğraf isteyecek sizden yine. Ee, biz, ben yine kendi fotoğrafımı kullanacağım örnek olsun diye. Ama tabii ki de siz eşinizin fotoğrafını yüklüyorsunuz. Daha sonrasında, e, çocuğunuzun ismini soruyor. Çocuğunuzun ismini yine tekrardan soy isim Bas olacak. İsmine de Tuğbek, Tuğberk diyelim. Hiç uzatmayalım. Orta ismi olmasın. Ondan sonraki on dördüncü seçenekte de, e, yine doğum tarihini soruyor. Bunun doğum tarihine de yedi yedi iki bin on diyelim. Daha sonrasında aşağı cinsiyetini soruyor. Erkeği seçiyoruz. Doğum yerini soruyor. Yine İstanbul diyelim. Hatta buna ilçe diyelim. Beşiktaş diyelim. Yani ilçe yazdığını düşünürsek Beşiktaş yazıyorsunuz. Ülkeyi seçiyoruz. Ee, Türkiye. Daha sonrasında çocuğun fotoğrafını istiyor. Yine çocuğun fotoğrafını yükleyeceksiniz siz. Ben yine kendi fotoğrafımı yüklüyorum. Daha sonrasında continue diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda, e, karşınıza bütün doldurduğunuz form çıkıyor. Yani burada yaptığınız bütün işlemleri görebiliyorsunuz. Eğer oldu da bir hata varsa doldurduğunuz formda bunu detaylı bir şekilde inceleyin. Eğer bir hata olduğunu düşünüyorsanız aşağıda alt kısımda görmüş olduğunuz gibi, e, go back to part one, go back to part two diyor. Yani buradan hangi partta bir hata yaptıysanız, e, ona tekrardan geri dönüp geri dönüp düzenleme yapabilirsiniz. Şimdi başvuru formunu bu şekilde doldurdunuz. Daha sonrasında her şey doğruysa, bir sıkıntı yoksa submit seçeneğine tıklıyorsunuz ve formu gönderiyorsunuz. Formu gönderdikten sonra karşınıza nasıl bir şey çıkacak? Şimdi hemen onu size Google'dan gösteriyorum. Confirmation number. Images diyoruz. Sorry. Green card confirmation number diyelim.
Görmüş olduğunuz gibi e, karşınıza şurada şöyle bir şey çıkacak yani. Success, yani başarılı bir şekilde formu doldurdunuz. Formunuz gönderildi. Burada işte e, confirmation number, isim, soyisim, doğum tarihi vesaire bunlar yazıyor. Yani bunların olduğu bir sayfa çıkacak. Şimdi bu sayfa çıktıktan sonra bu sayfanın kesinlikle ekran görüntüsünü ya da telefona resmini çekin ya da e, ekran görüntüsünü çektikten sonra bilgisayara kaydedin. Artık nasıl yapıyorsanız ya da e, şurada yazan işte confirmation number'ı bir yere not alın. Tamamen size kalmış nasıl yapmak istiyorsanız. Ama bu confirmation number'ı kesinlikle bir yere not etmeniz gerekiyor. Çünkü dört Mayıs'ta, yani önümüzdeki yıl dört Mayıs'ta Green Card çekiliş sonuçları açıklandığında bu numarayı girerek sonucunuzu öğrenebiliyorsunuz. Oldu da bu numarayı kaybettiniz. Bulamıyorsunuz. Bir sıkıntı yaşadınız. Bu noktada e, başvuruda, yani başvuru formunu doldururken kullandığınız mail adresine ihtiyacınız var. O mail adresi yoluyla da e, kaybetmiş olduğunuz ya da unutmuş olduğunuz e, confirmation number'a ulaşabiliyorsunuz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi başvuru formu çok zor değil. Hızlı bir şekilde doldurduk. Dediğim gibi dikkat etmeniz gereken noktaları tekrar tekrar söylüyorum. Birincisi, kesinlikle başvuru formunu doldururken güncel bir tarayıcı kullanın. Bazı tarayıcılar hata verebiliyor. Bunun dışında ikinci olarak eğer e, isminizde ve soy isminizde Türkçe karakter varsa kesinlikle formu doldururken İngilizce karakter kullanıyorsunuz. Adres kısmında noktalama işareti kullanmıyorsunuz. E, bütün formu İngilizce karakterle dolduruyorsunuz. Bunun dışında fotoğraf kısmında e, istenilen ölçülerde ve standartta bir fotoğraf sisteme yüklüyorsunuz. Zaten istenilen formatta ölçüde değilse sistem otomatik olarak kabul etmiyor. E, fotoğrafta son altı ay içerisinde çekilmiş güncel bir fotoğraf olmalı. Arka plan e, açık tonda beyaz, bej bu tonlarda bir renk olmalı. Bunun dışında başka söyleyebileceğim çok fazla da bir şey yok. Ek olarak e, en önemli şeylerden biri, formda vermiş olduğunuz mail adresi kesinlikle güncel bir mail adresi olmalı. Çünkü Green Card çekilişini kazandıktan sonra bütün süreç bu vermiş olduğunuz mail adresi üzerinden ilerleyecek. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde formu doldurdum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden e, herkese bol şans diliyorum. E, umarım bu yıl gerçekten isteyen herkes e, Green Card çekilişini kazanır ve Amerika serüvenine, macerasına başlar. E, bu video biraz gecikti. Gecikme için kusura bakmayın. E, umarım e, bu video yardımıyla Green Card çekilişine başvuru yapan E, birçok arkadaşımız çekilişi kazanır diyelim. Şimdiden hepinize bol şans. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bunun dışında diğer sosyal medya hesaplarından Instagram, Twitter üzerinden bana sorularınızı sorabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa mesaj olarak atabilirsiniz. Ve e, diğer sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz de çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.